Hay Day Malzeme Deposu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Onur. Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız ben çok iyiyim arkadaşlar. Çünkü bugün hayvanlarımızı açıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tarafı açacağız. Şuradan arkadaşlar bir yer açmamız gerekiyormuş. Şurada gördüğünüz gibi sekiz tane işaret kazığım var. Hemen şuradan işaret kazıklarımızı alalım. Yan hesabımdan ben buraya göndermiştim arkadaşlar. Şöyle tamamlamış olduk. Bu arada buradaki ödüllerimizi de toplayacağız. Hatta arkadaşlar bugün etkinliği, buradaki etkinliğinde birazdan sizlerle beraber tamamlayacağım arkadaşlar. Ama öncelikle şuraya gidelim ve buradan burayı bir açmak istiyorum artık. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar kasabanın genişlet diyor ve genişlettik abi, şurayı bir açtık. Evet, burayı açtıktan sonra burada gördüğünüz gibi vahşi hayvanlar için diyor barınağı açmamız gerekiyormuş arkadaşlar. beş bin altın istiyor, hemen veriyoruz. dört dakikalık bir süremiz varmış. dört dakikada arkadaşlar şuraları hemen bir temizleyelim. Buraları bir temiz bir hale getirelim arkadaşlar. Baltalarımız var, T N T'miz varmış. Evet, burayı güzelce bir temizlemiş olduk. Başka buralardan kesebildiğimiz var mı? Burayı ne istiyormuş? Ama buraları patlatabiliyormuşuz, tamam. Bazı yerlerde patlatmış olduk arkadaşlar. Şuranın dört dakikası var. Orada dört dakika gelene kadar ben buradaki ödülleri falan alalım. Buraları bir arkadaşlar bir düzenleyelim artık. Yani şunları artık ziyaretçileri bir gönderelim. Boşta beklemesinler abi. Bu arada arkadaşlar sizlerden ricam bir like bir yorum atarsanız da sevinirim. Ayrıca arkadaşlar bu videoda bir sürprizim olacak. Videoyu baştan sona izleyenler o sürprizden yararlanacak arkadaşlar. İzlemeyenler o sürprizi kaçıracak. Evet, şurada ödül bekleyenler varmış. Şunları bir alalım abi. Ha, burada aldık. Başka bekleyenler var mı? Yardım edene gitti dedi. Evet, bakkaldan dedemiz şunu istiyormuş. Sinemada kimse yok. Sinemaya gönderebileceğimiz birileri de yok arkadaşlar. Şuraya bakalım. Bu ne istiyor? Bu bende yok abi. Üretemiyorum ondan. Hemen şuradan sirkemizle bunu da verelim. Bu ne istiyormuş? Bu da yok arkadaşlar. Bunu da üretemiyoruz. Evet, burayı açtık. Kaç dakikamız kalmış? üç dakikamız var. üç dakikada arkadaşlar şuradaki ödüllerimizi toplayalım. Hatta bunları da gönderelim. Hemen, hatta bunu göndermeden arkadaşlar bence şunu tamamlayalım ki elimizde olanları e, kamyona vermeden şunu halledelim bence. Evet, şu yokmuş, bunu sileceğim mecbur bir şekilde. Pastırmamızı hemen alalım arkadaşlar. Olmuştur, ben buraları toparlamadım. Daha bunlara bakmadım açıkçası. Hemen bunları toparlayalım arkadaşlar. Şuradan pastırmamızı teslim edelim. Ee, cheesecake'im yok. Cheesecake yaptırmış olabilirim bu arada. Cheesecake yaptırmamışız. Evet, peynirimiz yokmuş. Peynir burada yok mu? Tereyağı yaptırmışım. Evet, maalesef cheesecake'imiz yokmuş. Cheesecake'i iptal edeceğiz arkadaşlar. Bekleriz, sıkıntı yok. Ee, bundan hatta biz buraları bir toparlayalım arkadaşlar. Bir saniye. Ee, olanlar vardır. Ben yanlışlıkla iptal etmeyeyim. Şuraları bir toparlayalım. Buraları ben <laughs> bayağı yapmıştım çünkü. Geceden bırakmıştım. Buraları bir toparlayalım çünkü elimde yok sanırım. Ee, bu sefer de oradaki görevleri iptal etmiş oluruz. Onları iptal etmeme adına önce yaptıklarımızı bir toparlayalım açıkçası. Yani şuradan kahvelerimizi falan hepsini bir alalım arkadaşlar.
Evet, ne var ne yok alacağız. Bu arada maden de yapacağım bugün. altmış elmasım var. Onu yetmiş yapacağız. Hatta Tom'u açabilirim. Ee, Tom kankamı açabilirim. Bir, ay, bir haftalık arkadaşlar. Şöyle beş günlük açabiliyoruz. Ama şimdilik dursun Tom. Evet, buralarda şöyle topladıktan sonra. Tamam, şuradan arkadaşlar sütlerimizi falan toplayalım. Onlar da lazım olacak şeyler zaten. Bu hayvanlara bakacağım ben, merak etmeyin. Hayvanlar arkadaşlar besliyorum. Hepsine tek tek bakıyorum. Ee, bugün yetişemedim diye biraz kaldı böyle bunlar. Yani yemlerini falan tekrardan yaptıracağım, besleyeceğim. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar. Bu bonus ne diyor? Bu bonuslarda çok iyi değilim ama şöyle alttan sırayı en sondaki bence bomba olacak arkadaşlar. O yüzden üsttekini alacağım. En sondaki bence bombaydı. Hemen şöyle gidelim. Belki sizin şansınızla burayı tutturabiliriz. Evet, ilk başta ortadakini seçeceğim. Şunu seçeceğim. Yanındakini seçeceğim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok şanslıyım şu anda. Normalde bunu çak diye patlatıyordum. Umarım bunu da patlatmayız. En köşedekini seçeceğim arkadaşlar. Diğer köşeyi seçeceğim. Oo, diğer köşe şunu seçeceğim. Hadi bak alttaki. Aha arkadaşlar çok güzel gidiyoruz. Şunda bomba yoktur. Bir tane daha bomba. Ah be. Evet arkadaşlar bombayı patladık. Devam ettirmek için otuz elmas istiyorum ama bunlar otuz elmas aslında şey var arkadaşlar ya. Şu otuz elmas verilir mi buna bilmiyorum ki. Şurada iki tane şey var. Ya onun önemini ben bilmiyorum ama onun için otuz elmas vermeli miyim acaba ya? İki tane şey var arkadaşlar orada. Ya bilmiyorum, otuz elmas verilir mi? Normalde vermem arkadaşlar ama yani şuradaki iki tane şey var görüyorsunuz. Şu genişletme izni mi oluyordu? Genişletme izni. Bilmiyorum, belki siz buna otuz elmas vermeyebilirsiniz ama ben de normalde vermem ama onlar önemli bir şeymiş arkadaşlar. Yani oyunu çok fazla bilmiyorum. iki aydır oynuyorum bu oyunu. Ee, ya yanlış yapıyorum ya da doğru yapıyorum. Bunu bana bir yoruma <laughs> yazarsanız sevinirim abi. Yani otuz elması vereceğim. Sırf o iki tane şey için otuz elması vereceğim bence arkadaşlar. Verdim abi. Bombayı iptal ettik. Şunu alacağız. Şu köşedekini alacağım. Ee, çok riskli ya. Bonusu bitir dersem onları alabiliyor muyum acaba? Ben bonusu bitir diyeceğim arkadaşlar. Çünkü orası riskli ya. Evet, ödülleri aldım çünkü elmasım yok. Bilmiyorum iyi mi yaptım kötü mü yaptım, bunu gerçekten bir yoruma yazarsanız sevinirim. Çünkü bununla bir bilgim yok arkadaşlar. Ama baksanıza turu tamamladığınızda şurada ödül olarak üç tane veriyor. Yani önemli bir şey bence bu. O yüzden iki tane otuz elmas bence önemliydi ya. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum yani arkadaşlar. Yani o konuda bilgim yok ama umarım doğru olanı yapmışımdır. Yorumlara doğru olanı yaptınız derseniz çok mutlu olurum.
Çünkü o konuda yanlış yapmak istemiyorum. Evet, şuraları da bir hızlı bir şekilde halledelim. Dakikamız geçti mi bilmiyorum ama şundan yokmuş arkadaşlar. Burayı da iptal edeceğim. iki saat sonra ben burayı tekrardan düzenlerim. Şuraları da alalım, hayvanlarımızı bir yükseltelim. Yani o otuz elmas içime oturdu diyebilirim arkadaşlar. Evet, bonus oyna diyor. Tekrardan bir bonus oynayalım. Ben gene alt sıra yapacağım arkadaşlar. Evet, alt sıra yaptık. Bence üst sırada hiçbir şey yok diye. Ah be, üst sırada varmış. Evet, bunu arkadaşlar bitireceğim. Bunu devam ettirmeyeceğim. Elmasları ona harcamak istemiyorum şu an için. Onu iptal ettik. Şimdi arkadaşlar dört dakika geçti mi geçmedi mi bilmiyorum. Geçmiş olabilir. Şuraya bir bakalım. Evet, burası açılmış. İlk defa burayı açıyorum bu arada. Hemen aç diyelim arkadaşlar şurayı. Evet, açıldı. Gördüğünüz gibi vay canına, bu topraklar ne kadar iyi bakılmış. İhtiyacı ol-, ne iyi bakılmış, ihtiyacı olan hayvanlar için mükemmel gözüküyor demiş. Hemen bakalım arkadaşlar. Eski kayıtlara bir göz at diyor. Evet, burada bir tane yapbozumuz varmış. Gördüğünüz gibi bir tane fil yapbozu kilidi açıldı. Tamamlandı dedi. Kahverengi fil diyor. Burada bir şey varmış, sıfır. Fil evi diyor arkadaşlar. Fil evini, e, buraları patlatabiliyormuşuz. Çok güzel. Şu ağaçları kesip fil evlerini buraya koyalım bence. Yani tam bunun düzenini bilmiyorum açıkçası ama gene şöyle patlatmış olalım buraları. Ağaçları bayağı bir keseceğiz. Bayağı bir destere bomba lazım. Baltam yokmuş, alırız. Şuraları bir patlatalım. Aa, bu, bu suyu bu suyu almasak daha iyi değil mi ya? Su güzeldir ya aslında. Evet. Evet, hemen barınağımızı şuraya bir yere koyalım arkadaşlar. Aa, yanlışlıkla geri geldim. <laughs> Bir saniye. Evet, yanlışlıkla geri geldik. Şuraya arkadaşlar nereden koyduk ya? Ha, şundan da pardon. Evet, tıklamayalım. Şunu abi yerleştirelim bence. Şu küçük köşeyi yerleştirdik. Aha, ne oldu lan? Aa, bir şeyler verdi bana. Çiftlikteki yem değirmeni barınak hayvanlar için yem yapabilirsin. Onları mutlu edersen onlar da sana T P çeşitli ürünler. Aa, bir tane filmimiz geldi. Kasaba ziyareti hayvanlara bakmayı seviyor. Bekle, e, beğendiklerini bir hayvan gördükleri zaman uğrayıp sana ödül bırakacaklar demiş. Evet, burada arkadaşlar bazı şeyleri söylemiş. Bir tane filmimiz var. Kahverengi fil. Aha. Mor fil. <laughs> Mor fil yapacağım. Bence mor fil bu. Aa, bunun üzeri kirli arkadaşlar. Barınaktaki hayvanları besle. Aa, bir dakika. Bundan yapmamız gerekiyor. Hem buğday ekelim. Buradan ekebiliyormuşuz. Evet, ekiyoruz. Oha. yetmiş bir tane mi istiyor? Yuh. Oha, yetmiş beş tane istiyormuş arkadaşlar. Vallahi bilmiyordum ben böyle bir şey. yetmiş beş tane bir tanesi için. Lan fil, harbiden filsin ha. <laughs> Vallahi arkadaşlar yani yetmiş beş tanesi. Ulan destere bana çok lazım ya. Adamlar da destereleri almış. Vallahi arkadaşlar yan hesabım için üç yüz beş yüz tane destere lazım ya. Neyse şunları bir alalım.
Yani bir tane saman balyası üretmek için yetmiş beş tane istiyormuş. Ne kadar sürede üretiyor acaba? Evet, bir saatte mi üretiyor? Sen ciddi misin? Evet arkadaşlar, bir saatte üretiyormuş ama video için altı elmasımı harcayacağım maalesef. altı elmas da oradan gitmiş oldu. Sırf video için altı el-, otuz altı elmasımız gitti arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok ya. Filcim seni besleyeceğim. Kaç tane verebiliyoruz buna? Oha, bütün hepsini koydu buraya. Ha, bir, üç, bir tane vurmuş. Bir ta-, bir daha koyacağım mı? Bilmiyorum ki bu hepsini yiyecek mi acaba böyle? Ha, ne güzel de yiyor lan. <laughs> Vallahi arkadaşlar ilk defa açtığım için buraya yiyişini falan da koymuşlar. Çok güzel olmuş bence bu görüntü. Evet, ilk filimiz arkadaşlar mor fil oldu. Kahverengi fildi ama. Evet, buraya tekrardan ıslık çalalım. Bu yıkanıyor mu? Şu an uyum, uykuya çekildi. Vallahi bunu ilk defa gördüğüm için yani şöyle bakıyorum açıkçası. Evet, şimdi arkadaşlar şurada bir şeyler verdi bize. Yani şöyle değişik değişik dekorasyonlar yapabiliyoruz galiba buralara. Ya şimdilik o köşede dursun. Çok da önemli değil ama. Evet, bakın bunlardan ekleyebiliyormuşuz. Hmm, buraları süslendirebiliyoruz. Yani bendeki malzemelerle ilerleyen zamanlarda süsleyebiliriz burayı. Şu an fil uykuya geç-, geçti. Burada başka bir şey yapacağız mı? Buralardaki bayağı bir ağaç var. Bunların hepsini sanırım kesmem gerekiyor. Of, balta ve aa, T N T almıştım az önce. Olanlarla keselim şurada diyeceğim ama balta <laughs> çok fazla şeyimiz yok arkadaşlar ama neyse, buraları ben bir şekilde top... Aa, kış tarafı da varmış. Bak burayı görmemiştim. Evet, burada da arkadaşlar kış yeri varmış. Yani buraya sanırım kutup ayıları falan varsa onları koyacağız herhalde. Kutup bölgesi de varmış. Gayet güzel yapmışlar burayı. Ama bu hayvanın e, uyandı uyandı bana şey verdi ama bunun üzerindeki çam... Lan kardeş niye sen üzerine çamur atıyorsun? Ben senin üzerindeki çamurla temizlemeye çalışacaktım. Bu temizleniyor mu acaba? Evet, mor filimiz arkadaşlar. File isim vermek isteyenler yorumlara yazsın. Güzel isim beğenisi olursa e, en çok yorumlarda like alan filin ismini de değiştiririz arkadaşlar. Ben öylesine mor fil koydum. Evet, burayı da açmış olduk. Burada gördüğünüz gibi e, bakayım buradan oraya giden var mı yani? Oraya gidenleri buradan görebileceğiz mi? Sanırım ilerleyen zamanlarda burada bekleyenleri göreceğiz ya da işte e, oraya gidenleri göreceğiz diye düşünüyorum. Evet, burayı aktif etmiş olduk arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu ama sadece ben üzüldüğüm tek nokta elmaslarım gitti arkadaşlar. Yani otuz altı elmas gitti. Yani birikmesi biliyorsunuz zor. Evet, şu an oyunda yüklenmeye çekiniyor artık. Yüklen kardeşim. Yani elmasların birikmesi zor olduğu için biraz yani bayağı bir sıkıntı yaşayacağım gibi ama olsun olsun. Evet, bağlantı gitti arkadaşlar. Evet, normalde bağlantım var ama bu şekilde bir hata veriyor. Şurada arabayı gönderelim. Arabada olanları gönderelim. Bu arada sizler de güzel bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Bu arada videoyu buradan baştan sona buraya kadar izleyen biri için arkadaşlar güzel bir sürprizim var demiştim. Tabi videoları baştan sona izlemeyenler bunları kaçıracak arkadaşlar.
Ee, videonun açıklama kısmına bir tane link bırakacağım. O linkte arkadaşlar direkt şu e, şu var ya, şu ne deniyordu buna? Ya bal, bal toplayan keçi işte arkadaşlar. Şunu şöyle kaldırayım. Şundan arkadaşlar bir kişi ücretsiz olarak yakalayacak. Onu da tabii videoyu baştan sona izlemiş biri kazanmasını istiyorum. O yüzden videonun sonunda bunu söylemek istedim. Bu arada arkadaşlar şurada bahçemizi bir temizleyelim şuraları. Ee, yani onu da alan kişiye hayırlı olsun. Linke tıklayarak alabilir. Linke tıklayamıyorsa fotoğrafını çeksin linkin. Tamam mı? Bu en son buraya kadar izleyen kardeşimden bahsediyorum. Kardeşim linke tıklayamıyorsan fotoğrafını çek. Açıklama kısmına koyacağım çünkü. Fotoğrafını çek, Google Lens üzerinden, Google görseller üzerinden aratma yap. O sana link veriyor. Oradan linke tıklayabilir, gidebilir, alabilirsin. Yani hızlı olman lazım. Videoyu buraya beraber, belki seninle beraber izleyen birkaç kişi olmuş olabilir, bilmiyorum. Kanal yeni olduğu için çok fazla baştan sona izleyen kitle olacağını düşünmüyorum ama eğer izlediysen güzel kardeşim yorumlara yaz, izledim ama ben kazandım dersen sevinirim. Yani şuraya da şöyle bir toplamış olduk arkadaşlar. Ee, buralara tabii ki malzemeler yükleyeceğim. Malzemeleri de arkadaşlar şunları şöyle atalım. Ben elimde ne varsa arkadaşlar yaptırmaya çalışıyorum. Yani makineler boş durmasın diye elimden geleni yapıyorum. Yani bir şey varsa şurada diyorum ki şunu yapsın, şunu yapsın. Mesela bundan var, bunu yapsın diyorum. Yani makineleri boş tutmuyorum açıkçası. Video sıralarında böyle hafiften boş kalıyor ama genelinde hepsini yaptırıyorum. Yani bana çok fazla malzeme lazım oluyor açıkçası. Evet, yumurtamız yokmuş. Burayı bir şekilde yaparız. Burada da arkadaşlar yumurta gene gerekiyor. Buraları ben hızlı bir şekilde kendim hallederim açıkçası. Tereyağımız vardı aslında. Şuradan bir tane daha tereyağı alalım. Yani şöyle tereyağımızı yaptıralım. Buradan neyimiz eksikmiş. Burada da arkadaşlar ballı falan var. Birkaç tane ballı yaptıralım. Bazen sorabiliyor. Dört tane var ama ballıyı yaptırmış olalım. Buradan arkadaşlar şundan bir tane yaptıralım. E, mumlarımız yok. Mumları da bir şekilde ilerleyen zamanlarda halledeceğim. Burada arkadaşlar kremalar eksik galiba. Evet, bir tane peynirli yaptırabiliyormuşuz. Başka yaptırabildiğimiz varsa hemen ekleyeceğim. Tamam, buralarda şöyle hızlı geçtik. Burada arkadaşlar kahvelerimiz var. Kahveleri bana yeterli şu an için. Burada evet şundan yaptırabiliyormuşuz. Başka yaptırabil elmas yüzük, şu an elmasları harcamayacağım. Aa bir dakika, yanlış şeyi koydum ya. Ben buna bu varilden yaptırıyordum genelde. Neyse ondan da yaptıramıyormuşum zaten. Elma reçelimiz olsun bari. Arkadaşlar o variller çok çıkıyor diye onlardan yaptırmaya başladım birkaç gün, yani dünden beri. Yapılsın diye. Evet, buraya da arkadaşlar sirkelerimiz bitmiş. Sirke miydi neydi bu? Şerbetimiz pardon, sirke demiş. Biraz sirkeye benzediği için sirkede de, e, o şey de bitmiş. Yani şuradan arkadaşlar benim yan hesaplarımız var. Şeker kamışı yan hesaba gitmem gerekiyor. Tabi burada duruyorsa evet buradakileri alalım arkadaşlar. Şeker kamışlarımızı alalım ki orayı bir dolduralım.
Evet, şöyle doldurmuş olalım. Birini beyaz birini siyah yapıyordum ama burada şöyle yapmış olduk. Burada neyimiz varmış? Hemen buradan da yaptıramıyoruz şu an için. Burada yaptırabildiğimiz bir şey var mı? Yaptırabildiğimiz. Ha, burada anca şunu yaptırabiliriz. Onda da kremam yokmuş. Evet, bir şekilde kremaları falan da yaptıracağız. Çok fazla bir şey yaptıramıyorum farkındaysanız. Yapabildiklerimizi yapıyoruz. Evet, buradan da arkadaşlar mum yapalım artık. Yani e, biraz mum yapmamız gerekiyor. Sushi özellikle çok yaptırmam gerekiyor ama maalesef malzeme sıkıntısı çekiyoruz sushi'de. Bunlardan yaptırmayacağım. Şapka gerek yok şu an için. Ee, burada mesela ekmeğimiz yokmuş. Tabii ki onun için de yumurta gerekiyor. Tavuklar. Tavuklar siz bir kendinize gelin de bir yumurtlayın be. Evet, şuradan arkadaşlar yemlerimize tavuk yemini alalım. Ee, eksik olarak domuz yemi lazımmış. Domuz için de tabii ki soya fasulyesi falan lazım. Bir tane de soya fasulyesi hesabım var. Yani gerekli şeyleri yapıyorum ama buradakiler alınmış mı? Alınmamış. Tamam. Yani bizim kulüptekiler alıyor arkadaşlar. Mahalledekiler alıyor. Buradaki hesapları da birazdan tek tek bakarım. Evet, şuradaki hayvanlarımızı besleyelim. Ödüllerimizi alalım diyeceğim de yani hayvan beslemek için malzeme de kalmamış <laughs> açıkçası. Onlar da gördüğünüz gibi şu an için yok. Birçok kişi bu hayvanları beslemiyormuş ama bana malzeme lazım olduğu için gördüğünüz gibi tahta falan çıkıyor. Baya bir bonus çıkıyor. Bunlar bana önemli. O yüzden ben bunları her türlü besliyorum arkadaşlar. Çok fazla beslemeyen varmış bu hayvanları. Yazık yani arkadaşlar. Yani besleyemiyorsunuz. Barınağa bırakmayın yani. <laughs> Birine, birine verin hayvanları. Evet, şöyle bir tane daha bakalım. Şunları da halledelim arkadaşlar. Eşeklerimizi, atlarımızı. Aa bak, bu bir tane harita verdi, gördünüz mü? Burada açılmıyor. Evet, evet bir dakika. Ee, şu videomuzda arkadaşlar ya da onu bir dahaki videoda alabiliriz. Tamam, bir dahaki videoda halledelim. Bunu da açılmışını görün. İki günü varmış. Şuraya ee, biz ne yaptıracaktık? Domuz yemimiz yok. Koyun yemi yaptıralım. Koyun yapsın. Diğerlerini de halledeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi bugünlük videomuz bu şekildeydi. Barınağımızı açtık arkadaşlar. Onu da size göstermek istedim. Filimiz ne yapıyor burada? Evet, file güzel bir isim bekliyoruz. Ee, bu kendini çamurluyor demek ki. Bunu temizleyemiyormuşuz. Ha, şurayı yapacaktık. Burayı da arkadaşlar ben yaparım. bir saat kırk iki dakika sonra yenileniyor buralar. Ee, iki günü bitirdim zaten. bir ve ikiyi bitirdim. Buradaki ödülleri de alacağız. Şu genişletme izni otuz elmas verdim. Umarım doğru yapmışımdır. Fil nereye gitti lan? Evet, fil burada bakınıyor arkadaşlar. <laughs> Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.